Bakın, önemli olan, bu dünyada önemli olan yol cümleden uludur kelimesinin ve tümcesinin anlamını ve içeriğini doğru yaşatabilmektir. Eğer yol bu kadar uluysa siz bu yolu sürmek için her şeyinizi ortaya koymalısınız. Gönülden, yürekten, isteyerek, köklerinizden vazgeçmeyerek ama geleceği de inşa ederek bu yolu sürmelisiniz. Bugün sadece bizleri birlik lokmasıyla hak sofrasında buluşturmuyor Ali Coşkun. Çok kez çok programda sizlerle birlikte olduk. Onun verdiği lokmaları paylaştık. Ama bir şeyi daha başarmaya çalışıyor sevgili Ali Coşkun. Bu toplumun bir tarihi yoksa, yazılmış bir kaynağı yoksa, bu toplum eğer esirgenmişse, ötelenmişse onları nasıl ortaya çıkarabilirim? Onların yaşadıklarını gelecek kuşaklara nasıl aktarabilirim? Bir arşiv niteliğinde bir kütüphane nasıl kurabilirim? Köy köy, il il, diyar diyar gezerek bu toplumun sorunlarına, bu toplumun yaşayanlarına, evliyalarına saygı göstererek onları geleceğe taşıyabilmek adına da emek harcıyor Ali Coşkun. İşte bu yüzden yaptıkları çok değerli. İşte bu yüzden bugün buradayız ve lokmasının ötesinde görüyoruz yaptığı her şeyi. Lokmasını, birlik lokmasını, hak sofrasında bizleri buluşturduğu için sunduğu hizmetleri hak kabul etsin diyerek TÜRKMEN ALEVİ OCAKLARI BİRLİĞİ KÜLTÜR, EĞİTİM ve SAĞLIK VAKFI Başkanı Sayın Ali Coşkun'u konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Alkış yok demiştim değerli canlar. Değerli canlar, görevli Sayın Başkanım çok özür diliyorum lütfen. Sol taraftaki kargaşayı lütfen durdurabilir miyiz? Bakın oradaki sesten dolayı programın akışı da engelleniyor. Lokma dağıtmayı durduralım, bitirelim. Biraz sessizlik rica ediyorum sizden. Sayın Başkan özür dilerim, buyurun.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın Valim, Sayın Müftüm, Sayın İl Başkanlarım, ilçe başkanlarım, bütün siyasi partilerden buraya kadar gelen çok kıymetli misafirlerimiz, dernek başkanlarımız, muhtarlarımız ve bizlerle burada bir arada olmayı canı gönülden isteyen çok kıymetli dedelerim, kardeşlerim, canlarım diyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kıymetli canlar, Yüce Yaradan üzerinde yaşadığımız dünyamızı muhteşem bir sistemle var etmiştir. Yüce Hak, üzerinde yaşadığımız bu dünyada insanı da var ederek kendisine halife kılmıştır. Hepsinden daha da önemlisi, insanı kendinden haberdar etmiş, onu kendi kudretinin şuuruna varma asaletine layık görmüştür. Bizler için Yüce Hak şöyle buyurmuştur. Bilinmek istedim ve insanı var ettim. İnsanı var eden Yüce Hak, insan ile beraber doğru, güzel olan ikinci tarifsiz değeri de var etmiş ve bizi onunla nebileri, resulleri, velileri aracılığıyla haberdar etmiştir. O da tasavvufta sırat-ı müstakim olarak isimlendirilen İslam'dır. İnsan ve İslam birliklerinden bahsettiğimizde tarih boyunca Hazreti Adem'den başlayarak Şit, Nebi ile Davut, Yahya, Yakup, Zekeriya, Salih, Yunus, İdris, Nuh, Bünyamin, Yusuf, Musa, İsa ve de Beni Haşim'den Mustafa, Beni Haşim'den Muhammed Mustafa ismini zikredemediğimiz tüm nebiler sırat-ı müstakimi için insanlığa kutsal vahiyi tekrar tekrar tebliğ etmiştir. Son nebi Hazreti Muhammed Mustafa'dan sonra onun tahir, nurlu, pak nesli olan Hanedanı Mustafa, Ehli Beyti, Muhammed Hak'tan gelen, Hak'ka varan bu kadim yolun imamlığını, veliliğini yapmıştır. Evladı Resul olarak anılan ve Şah-ı Merdan Ali'den ebedi anamız Hazreti Fatıma'nın neslinden gelen İmam Hasan ve İmam Hüseyin başta olmak üzere 12 imamlar bu kadim yolun başını çekmiştir. Kıymetli canlar, Hakka, hakikate, iyi, doğru ve güzel olma olana Ehl-i Beyt 12 imamlar sahip çıkmıştır. İmam Hüseyin, iyi ile kötünün, güzelle çirkinin, yanlışla doğrunun harp ettiği Kerbela sahrasında 10 Temmuz 680 tarihinde iyi, doğru, güzel adına şehit edilendir. İmam Hüseyin kim midir canlar? Erenlerin dört kapı 40 makam olarak sistemleştirdiği bu yolun en mümtaz ulularından birisidir. İmam Hüseyin kim midir canlar? İmam Hüseyin, Şah-ı Merdan Ali'nin analar anası Hazreti Fatıma'nın evladıdır.
İmam Hüseyin zehirlenerek şehit edilen İmam Hasan'ın biricik kardeşidir. İmam Hüseyin, Fatıma anamızın Kerbela'da şahlanan yürekli kızı Hazreti Zeynep anamızın ağabeyidir. İmam Hüseyin kim midir canlar? İmam Hüseyin Kerbela'da şehit olan Ali Ekber ve Ali Asker adlı iki masum pakın babasıdır. İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin'in babasıdır. İmam Hüseyin, sevgili Peygamberimiz Mustafa ile Hazreti Hatice'nin torunlarıdır. Canlar, aslında İmam Hüseyin Allah katında tek din olan İslam'ın hakkın yolu olan sırat-ı müstakimin kurbanı, tarifsiz onur ve asaletin zulme başkaldırının kıyamın adıdır. Karşısında durarak vahşet ve katliamı gerçekleştiren Yezid ise zalimliğin, kötü, çirkin ve yanlışın ta kendisidir. Canlar, Hak'tan gelen ulu bir katar bu yol. Cümlenizi bu katara giren birer talip ve can eylesin Yüce Allah. Biz erenler yolundan kendisine ulaştırsın Yüce Hak. Cümlemizi aşkı muhabbetle selamlıyorum. Ve şu anda meydanda görmüş olduğunuz metrelerce 17 metrenin üzerinde olan şecereyi görüyorsunuz. Bu şecere aslında inanıp teslim olduğumuz yolumuzun tapusudur. Bizlere övünç ve onur, gurur kaynağıdır. Bir örnek de vermek isterim. Hiçbir İslam kaynağında Yüce Peygamberimizin 6 tane süt kardeşi olduğu maalesef yazmamaktadır. Ama bu secerede içinde vardır. Canlar, inanıp aşık olduğumuz yolumuzun metrelere sığmayan şeceresi işte burada. İşte Alevilik inancının ilmi ve tarihi. Sizler işte yazılara dahi sığmayan, bu benzeri bir tane dahi olmayan bu secerenin talibi ve muhiplerisiniz. Bugün de burada yüzlerce yıllık Türkmen Alevi Bektaşi yolu olan Amasya Ardışlar Köyü'nde Sinan Dede Tekkesi'nde Kerbela katliamın yıl derviyesinde bir araya geldik. Bu ulu Horasan Piri Dede'nin huzurunda Sinan Dedemizin Türkmenler olarak Muharrem kurbanımızı ve lokmamızı da cem ediyoruz. Bir katliam olan ve bize ebedi yas Kerbela için hep birlikte başta İmam Hüseyin ve Kerbela şehitleri için niyaz ediyoruz. Sizlere buraya vararak kurbanımıza, lokmamıza ve duamıza eşlik ediyorsunuz. Var olun canlar.
İmam Hüseyin sevgisi ve bağıyla buraya varan tüm canlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Hak cümlenizden razı olsun. Hak bizleri onların yolundan gitme şerefinden mahrum eylemeye. Gönüllerimiz İmam Hüseyin sevgisiyle ve muhabbetiyle dolu ola. Şahi Merdan Ali yardımcımız, Hızır yoldaşımız olsun, ters söyledim. Allah bizleri kendisine kul, Muhammed'e ümmet, Ali'ye talip eyleye, bu yardan, bu yoldan, bu pirden ayırmaya, gerçeği canlar.
Evet, biraz önce anlatmaya çalıştığım şey tam da buydu. Sayın Ali Coşkun bunu aslında görsellerle sizlere aktarmış oldu. Bu secere bizim yıllardır konuştuğumuz Alevilik bir kaynağa, bir kitaba, bir yazılı kaynağa, basılı bir kaynağa acaba dayanmakta mıdır? Neye dayanarak konuşursunuz? Neye dayanarak Kerbela'yı anlatırsınız? Neye dayanarak Hazreti Hüseyin'i anlatırsınız? 12 imamları, Muharrem'i, Aleviliği anlatırsınız dediğinizde karşınıza işte bu kaynakları miras bırakabilecek çalışmaların da mimarı olmaktadır bu vakıf. TÜRKMEN ALEVİ OCAKLARI BİRLİĞİ KÜLTÜR EĞİTİM ve Sağlık Vakfı Başkanı Sayın Ali Coşkun'a teşekkür ediyorum konuşmaları için ve bu araştırmalara, bilimsel çalışmalara sunmuş olduğu katkı için.